Merhaba. Koray Avcı Çakman'ın Değerler Eğitim serisinin 6. kitabı olan Kirpi ve Balonlarla birlikteyiz. Resimleyen Mehmet Akif Kaynar. Kırmızı Kedi Çocuk'tan. Kirpimizi gördünüz mü? Hemen kitabımızın içeriğindeki resimleri göstermek istiyorum. Evet, kirpimiz ve gölgesi. Çok güzel değil mi? Çok güzel aktarılmış resimleri. Gördüğünüz gibi yazılar çok fazla değil. Okul öncesi ve birinci sınıflar için çok uygun. Sayfa numaraları yok. Tekrar değinmek istiyorum. Hayvanlar toplanıyor. Evet. Ve son sayfayı göstereyim. Koray Hanım bu kitabında paylaşmayı ele almış. Hikayemiz yine ormanda hayvanlar arasında geçen bir olay. Kahramanımız bir kirpi. Bu kirpimizin yalnız bir özelliği var. Paylaşmayı hiç bilmiyor. Ve bu anlamda çevresinde ne görürse her şey benim, işte benim diyerek bunu sürekli dile getiriyor. Güneş benim, ay benim, kalemler benim. Ne varsa her şey onun. Dünya kirpinin sanki çevresinde dönüyor gibi konuşuyor. Bir süre sonrasında ilkbahar geliyor ve tavşan kendine bir doğum günü hazırlıyor. Arkadaşlarını da doğum gününe davet ediyor. Kirpi de davetli. Tavşan arkadaşlarına hediye etmek için rengarenk balonlar getiriyor. Bu rengarenk balonları gören kirpi de bu balonlar benim diyerek arkadaşlarına çirkin davranarak balonlara doğru gidiyor. Ne mi oluyor? Tahmin ettiniz mi? Evet, maalesef. Kirpinin okları balonları patlatıyor. Tavşanın elinde sadece 4 tane balon kalmış. Kirpi üzülmüş, üzülmesine de artık yapılabilecek bir şey kalmıyor. Bunu gören tavşan kendi mavi balonunu kirpiye hediye ediyor. Kirpi o an yaptıklarına çok pişman oluyor. Ve o günden sonra ne varsa elinde, çevresinde paylaşmaya başlıyor. Paylaşmak güzeldir. Keyifli okumalar.